Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim bilgilerimi, yani benim PKXD'deki bilgilerimi veriyorum. Bu arada bugün çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişe katılmak isteyenler like sayısına göre 10 gelsin yeter. Bir de 10 yorum gelirse çok sevinirim. Çekiliş gösteriyorum çekilişe. Çekiliş şu arkadaşlar. Çekiliş bu. Siyah tek boynuzlu at ve belki bilmiyorum blob da verebilirim. Ama blob için artı 100 var. Yani blob isteyenler 110 like atması lazım ve 110 yorum like gelmesi lazım. O yüzden kanalıma abone olup like atmanız gerekiyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Yani ben bu videoları boşa mı koyuyorum ya? Ben bu YouTube kanalını yani hayalimdi. Artık gerçekleştirdim ve hiçbir boka yaramıyor şu an. Ya bari like atın, abone olun, yorum atın. Bak olmadı like atamıyorsunuz. Abone de olamıyorsunuz. Yorum atın bari ya. Bak like atmak istemiyorsun. Yorum atmak istemiyorsun. Ve abone olmak da istemiyorsun. O zaman YouTube kanalından çık yani. Bari like atmak istemiyorsun mu? Yorum at. Like atmak mı istiyorsun? At. Abone olmak istemiyor musun? Ya like at. Yani yorum atmak istemiyor musun? Abone ol. Bunları biz boşa çekmiyoruz. Tamam mı? Neyse. Başlıyoruz. Petlerim 184 tane var. Şimdi petlerimi göstereceğim. Hepsinin adını sırayla sayacağım. Sonra da ikinci bölümü çekeceğim bugün. Birinci bölüm. Sonra da petlerimin tam yeni isimlerini belirleyeceğim. Daha bir sürü pet katıldı çünkü. Sayıyorum petlerim 184 tane var. Bakalım 184 tane petimde adlarını sayacağım. Adları değil de işte ne olduğunu. 1, 2, 3, 4 tane köpeğimiz var. Yine 4 tane kedimiz var. 2 tane rakun. Bir tane bu neydi ya? Adını unuttum, bir şeydi ya. Pup köpeği. Köpek balığı var bir tane. Bir tane vesile var. Bir tane aslan. Bir tane kaplan. Bir tane teknolojik kaplan. Bir tane kız. Bunun adını bilmiyorum ama kızıl bir şeydi. Kızıl bir şeydi. Ben koymuşum, adını değiştirmişim.
Binek yapmışım iki tane. Güvercin var iki tane. 7 tane sultan papağanı, bir tane de binek sultan papağanı. Şeker sultan papağanı. Serçe. 4 tane serçe. 3 tane kahverengi kedi. Bir tane tavşan, bir tane kesili sıçan, bir tane gökkuşağı kesili sıçan, bir tane beyaz tavşan, iki tane kızıl, ay iki tane kızıl, dört tane kızıl panda, binek soy tilkisi, iki tane, üç tane dalmaçyalı, bir tanesi binek, dört tane gri sultan papağanı, huysuz kedi bir tane, bir tane de binek huysuz kedi, bir tane panda, binek panda, renklim koymuşum adını, çırpı, binek çırpı, çelik gergedan bir tane var. İki tane iki ayaklı bağır tavuğu var. Üç tane vanilya ayıcık var. Çikolata ayıcık var iki tane. Çilekli ayıcık binek var. Fıstık ayıcık bir tane var. Voxel tavuk, yani voxel tavuk da voxel tavuk bir tane. İki tane domuz. İki tane domuz, bir tane inek, iki tane yaban domuzu, bir tane at, punk, iki tane punk canavarı, bir tane hayalet at, Pet 2019 koymuşum adı ama değil arkadaşlar, birazcık kalmak için. Hiç pet vermiyorsunuz bu arada, ben size pet veriyorum. Neyse. Bunlar hepsi kendi emeğim yani. Hepsi pet yumurtasından çıktı galiba. Pet bağır tavşanı falan bu. Bir tane bağır tavşanı, iki tane kara kedi. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım, otur yakınımıza. İki tane kapibara, bir tane bakımlı köpek, bir tane kış köpeği, İki tane de binek kış köpeği. İki tane daha var. Ha, bir tane daha varmış kış köpeği binek. Üç tane baykuş. İki şahin var. Üç tane Ayşe teyze var. Hı, keçi yani. Ama Ayşe teyze diyorum. Yani bir tane binek Wednesday, yani neydi, gotik kedi. Üç tane çamurcan ve üç tane eşek. Bir tanesi de binek. Etki ne? Ne alaka? Neyse. Üç tane eşek, bir tanesi binek, iki tanesini Özgüç TV'ye yollayacağım yanına gelirsem ya da o benim yanıma gelirse. Bunu duysun Özgüç TV. İki tane eşeği sana vereceğim. Ama binek olan benim. O yüzden yani söyleyeyim. İki tanesini sana vereceğim ama sen de fazla eşek almış oluyorsun. Hemen kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık? Şurada. Kaç tane tavuğumuz var? 6 tane tavuk. Bildiğiniz tavuk. Bir tane de binek tavuk. Arı var bir tane. Akbaba var bir tane. İki ayaklı süslü fare var bir tane. İki tane ay tavşanı. Bir tane. Bunun adını güzelim koymuşum ama adını bilmiyorum. Bar tavşanı var bir tane. Bundan da bir tane var güzelimin. İtfaiyeci köpek bir tane. Polis köpeği bir tane. İki tane polis köpeği. İki tane. Canım diye koymuşum. Ha, yaralı kedi bir tane. Bir tane şey var. Bir tane ekmek kedi binek var. Bir de bir tane var. İki tane oluyor toplamda. Konfeti tavşan var iki tane. İki tane manda. Bir tane kapı var galiba. Pembe diye bir şey koymuşum adına ama binek bir tane petim var. Ve bozayı var bir tane. 4 tane tilki var. Adlarını söylemeyeceğim. Siz anlarsınız. 2 tane bu kalemim var. Ya adlarını da söyleyeyim. Rengarenk koyun bir tane. Neon kedi bir tane. Neon bir şey var yine. Neon doğan bir tane. Köpek belli iki tane. Buz kar kuşu bir tane. İki Binek olduğunu görebiliyorsunuz ya da büyük ya da küçük. İşte iki ayaklı kızılbahan da var bir tane. İki ayaklı sivri baş bir tane. İki ayaklı pofuduk bir tane. İki ayaklı üç boynuz bir tane. Hip hopçu tavşan iki tane. Yılbaşı koymuşum. Kutup ayısı galiba bir tane. Yılan gibi bir şey var burada. Nilüfer bir şey de artık. Bir tane var. Ramazan var. <laughs> Bir tane. İki ayaklı örgüçlü deve. Bir tane krom kedisi. Bir tane keropi şiztusu. Bir tane amigo tavşan var binek. İki tane de benim diye yazmışım. Bu yarış tavşanı gibi bir şeydi. İki tane yarış tavşanı. Üç tane dinozor. Neşeli bir tane. Zümra Selen de bir tane tilki, yani ateş tilkisi. İki tane siyah tek boynuzlu at var. Bir tanesi binek. Buz ejderhası var bir tane. Bir tane aladoğan. Maya'nın annesi var bir tane. Öyle koymuşum adını. Bir tane Şakir var. Bir tane Wolf bir şey işte. Partici Doğan var bir tane. Bir tane Joker Sadık Dost binek. Moda pembe aslanı bir tane. Ne desem işte neydi bu Rapunzel gibi bir şeydi. Pembeşim koymuşum adına. O da bir tane. İdare eder koymuşum. Mavi kirpi bir tane büyük. Bir tane blob çekiliş olabilir ama 110 like. Yani söyledim başladığımı. Ama blob'u büyük ihtimal satışa koymayayım. Yani çekiliş yapmayacağım ama daha sonrasında blob'la bir şeyi karıştırabilirim. Bu ara kendi hesabımı da göstereceğim. Hackerlar bu videoyu izlemesin lütfen. Neyse. Binek bir tane blob var. Bir tane de blob var. Robotun adını Candir koymuşum ama bir tane var. Tiki bir tane. Yeşil uzaylı blob bir tane. Mor uzaylı blob bir tane. Ben koymuşum adını. Olimpos dağı bir şeyi bir tane. Sırlar arayıcı bir tane.
Bir tane şey var. Bir tane neydi? Umut ayıcığı. Bir tane Stitch koymuşum adımın. Bir tane iki ayaklı bir şey işte. İki ayaklı uzaylı. Bir tane şey böyle bir şey var ama Zümra Selen koymuşum adını. İki tane limon köpek balığı, bir tane daha var. Üç tane. Bir tanesi de binek. Bu kadar. Sadık dost petlerimi göstereceğim şimdi. Kaç tane şey var? Bakıyorum. Ha tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 tane tatlı dost yuvası var. 20 tane var toplamda. Rahat dost yuvasından kaç tane varmış? 1, 2, 3. 3 tane. Hızlı dost yuvasından da 4 tane var. Sahne dost yuvası bir tane. Uyanık sadık dost yuvası da 2 tane var. 20 tane toplamda koyalım. Bir tane şundan koyacağım. Bu arada koymuşken böyle. Sonra da bir de yeni şey koyalım. Şimdi koyalım vanilya ayıcık. Büyüt bakalım. Büyütüyoruz. Geç. Geç artık. Geç artık. 120 kere bastım. Geç artık. Neyse. Yandım çünkü. Evet, petlerim böyle. Pet sadık dost yuvası da böyle. Evlerimi tanıtmıştım. Şu andaki evim birazcık değişti. Böyle evlerim var. Gör, içini göster. Tam içini de göstereyim. Ama çok detaylı göstermeyeceğim. Çünkü o kadar şey, bir tane video var anlattığım öyle hepsini. Hepsini bilmiyorum ama böyle. Bakın o kadar sıkılıyorsanız ki göster göster bitmiyor çünkü. Üçüncü katı da böyle. Çok doldurdum evimi buradaki. O yüzden eşya sınırı doldu. 350 tane eşya koydum. Bu yeni evleri göstereceğim sadece. Diğerlerini geçmişte göstermiştim. Bu deney evi ama daha fazla şey oldu. Birazcık neşeli ve deney evi oldu. Deneyle de ilgili eşyalar var. Ama yaşayalım diye yemek de var yani. Böyle yaşanır yani. O yüzden bak deney evi, deney kupası. Bir.
Bak burada şey yemek falan da var. Aç kalmayalım. Deney yerinde bence yemek vardır bu ara. İşte böyle bilgisayar falan deney için parti alanı. Tuvalet. Tuvalet şurada. Burada da işte yatma yerleri. Burada bir şeyler var böyle ama burada deney için. Hastane böyle. Hastane yerleri var böyle. Evet. Sadece bu evim değişti. Başka ev almadım. Yıllar geçti, başka ev almadım. Ben şu evi almayı düşünüyorum. Evet, bu evi alacağım. Bir de şu evi almayı düşünüyorum. Şu paramı biriktirip. Ve belki şunu alabilirim. Diğer doğum günümlerde. Bunu alabilirim. Bir de şunu alabilirim. Yani bu kadar. Aa, arkadaşım. Neyse. Ya dur bir dakika. YouTube. Video oyunu diyeceğim. Video oyunu. Aa, gitti bile. Neyse. Anladım. Durumumu. Yandım çingenem, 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 kara gözlü çingenem, aşkımla tutuşur, yandım çingenem. İşte böyle yani. Bilgilerim böyle de yani. Evimi gösterdim. Bir de eşyalarımı çantamdaki tam göstereyim daha sonrasında bitsin ama artık. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ama artık sesimi duymayacaksınız. Çünkü şarkı açacağım. Birazcık sıkıldım sesimden. Hı. Dur bir dakika, 2 dakika. Buraya ne girdim ya? Çık buradan. Haklısın, boş ver. Her zaman yaptığın gibi. Nasıl bir yere gidelim biz?
Bu hikaye sonu kötü bitecekse diye koştum peşimden, hep karşıma çıkıp geldin aklıma bütün suç bende. Sakın yine geri dönme. Aşktan Fazla ayrılıklar birikti sayende. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Haklısın boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden korkmaya devam et. Haklısın boş ver, her zaman yaptığın gibi. Bana da boş ver, unut gitsin. Sevgiden kaçmaya devam et. Nasıl bakıyormuşum o haline, şimdi özlüyorum eski günleri. Gözlerini ayırmadan bak bir kez söyle, kaç kere kalp severmiş. Neyse geçer, bunları da atlatırız. Yerime kimi koysan yine olamadı. Ben gibi sana katlanan biri çıkmadı. Yapma mutluymuş gibi, hiç tutma ellerimi. İnadından kaybettiğimi çok geç öğrendim. Kalbimde yara izi, korkma pişman değilim. Öğrettin bazı aşklar üzülmeden bitmezmiş. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar. Yaşanacaksa yaşanacak ayrılıklar, mutsuzluklar. Ölüm yok ya bunun sonunda, tüm acılar bir yere kadar.
Evet arkadaşlar, kıyafetlerimi gösterdim. Adlarını söylemedim. Bir sürü şey vardı. Şimdi çantamdakilerini göstereceğim ve sonrakinde araçları göstereceğim.
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum. Ama yok inatla Dönüyoruz en başına, en başına. Hiç elimde
Arkadaşlar tek tek elime alamadım. Birazcık yerine elime aldım. Sonrasında tümünü gösterdim. Çünkü yani çok uzun sürürdü video ve sıkılırdınız. Şimdi araçlara geçiyorum.
yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor. Bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa? Düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie bekar kaçar. Artık beni yak, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada.
Neyse.
Sorma ne haldeyim.
Gel gidiyoruz, annen çağırıyor.
Tamam, geliyorum bir dakika.
Biter mi korkma, işte burada kalbimin tek sahibi. Diyorsun bana, yok muydu başka numara?
Böyle.
Çalıyor açamam ama olmuyor ne uydursam da. İçim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok, hiç
Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye.